Vücudumuzun gün içinde enerjiye ihtiyacı oluyor mu? Ginseng'in inanılmaz bir enerji özelliği vardır. Enerji insanın iyileşme süreci için çok önemlidir. Bataryası bitmiş cep telefonu işe yarar mı? Kapında en iyi araba var. Benzin yok, işe yarar mı? Özel uçağın var ama benzin yok. Milyon dolarlık uçak 10 liralık benzinle uçuyor. Dolayısıyla enerji dünyanın birinci kuralıdır. Sağlık açısından da, şifa açısından da, vücut açısından da bu böyledir. Glikozamin nedir? Kapı veya pencere menteşesi paslandığında sorunu çözmek için makine yağı alıp o paslanan yere sürmen gerekiyor. İşte glukozamin bu örnekte olduğu gibi işte glukozamin bu görevi yerine getiriyor. Çevrende dizlerde veya eklemlerde sıvı kaybı olan insanları duyuyor musunuz? Eklemlerdeki kireçlenme sebebiyle merdiven çıkamayan veya namaz kılarken eğilip kalkamayan insanların en büyük problemi glikozamin eksikliğidir.